Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi makinamız E04 hatası verdi. Kurutma makinamız. Ben yaptığım kontrollerde motorun çalışmadığını gördüm. Şimdi şu yan kapağı alacağız. Şunu sökeceğiz. Önce üstü söküyoruz. Sonra bu ön paneli. Üstte bir vidası var, onu alıyoruz. Ondan sonra yan kapağı açacağız. Arkada da vidaları var. Bir bakalım. Evet. Makinamızı söktük. Şimdi üst kapağı aldıktan sonra arkada iki tane vidası vardı. Çekiyorsunuz bu tarafa. Sonra şurada vidalar var. Bir de burada. Bunu söktük. Sonra bunu şurada tırnakları var. Öne doğru aldığınızda bu da çıkıyor. Ondan sonra makinenin şu sacın arka tarafında vidalar var. Bunları söküyorsunuz. Bir de en son altta bir tane şurada büyük bir vida var. Onu da söküyorsunuz. Sonra sacı tutup yukarı kaldırıp geriye doğru alıyorsunuz. Şurada tırnaklar var. Bakın şunlardan çıkarmış olacaksınız. Şimdi makinenin ana kompresörü burada. Bu kompresörün şu an hatta sıcak. Kalkışına, çalışmasına yardımcı olan bir kapasitör var. Bu da kazanı çeviren motorun kapasitörü. Buraya gidiyor. Bu da kompresöre gidiyor buradan. <clears throat> Şimdi ben bunun ölçümünü yapacağım. Bakalım kaç çıkacak. Soketlerini çekiyorum. Çektim. Şimdi şöyle bir ölçü aletimiz var. Bunu kapasitör ölçme konumuna getirip bir de şeye bakalım, bu kapasitör kaçlıkmış. Bakalım. Bakın şurada yazıyor 15. Bakın bu da 11'miş. Şimdi ben bu uçları değdirdiğimde burada 15'i görmemiz lazım. Şimdi tek elle yapıyorum. Evet, değdirdik. 0. Hiçbir şey yok. Bir de motorunkini ölçelim bakalım o sağlam mı? Motor dönüyordu ama kompresör çalışmıyor.
Şimdi bunu da tek elle
Bir dayak geldi.
değdirelim. Değdirdim. Evet bakın 11'den 9'a düşmüş bu da. Şimdi ben ne yapacağız? Bu zaten kompresörünki arızalı hiç yok. Bu da 9'a düşmüş. Bunların ikisini beraber değişelim. Bu da ileride yakın bir zamanda arıza yapmaya başlayacak zaten. Evet arkadaşlar, şimdi iki tane kapasitör aldık. 15 olana, yani şuna 16'yı takacağım. 16 bulabildim. 11 olana da bu 12 olanı takacağız. Şimdi bunların çıkması nasıl? Altta vida var. Vidaları söküp veyahut da şöyle çevirsek çıkar mı acaba? Evet, çıkıyor. Bakın bu çıktı. Şimdi buraya 16 olanı takacağız. Flash açsam yok, açılmadı. 16'yı takalım. Evet. Buraya da 12'yi takalım. Yani bize bir daha dert çıkarmasın. Bir de bunun böyle bu kadar temiz durduğuna bakmayın. Bunun içi full tozdu. Temizlik videosunu da paylaşacağım. Bunun içini komple temizledim ben. Kazanı dahi söktüm. Bu hata kodundan dolayı. Sonradan anladık ki bunun motoru çalışmıyormuş. İlk önce filtre hatası verdi. Bir baktık kondanseri falan full doluydu. Bu klima motoru gibi motor var bunda. Isınıp soğuyan yeri var. Orada kondanserinden alan ısıyla çamaşırları kurutuyor. Isıpompalı diye geçiyor bu. O kondanserinin orası full çamaşır iplik tozu doluydu. Hepsini temizledik. Onun videosunu da yayınlayacağım. Şimdi şu arıza videosunu bitirelim. Soketlerin yerleri fark etmiyor. Yeter ki biri sağda biri solda olsun. Bakın ortada bir çizgi var. Bu taraf sağ taraf, bu taraf sol taraf. Hani yönleri de fark etmez. İster böyle ister böyle takabilirsiniz. Bunu da aynı şekilde. Çizgi var. Biri bu taraf, biri bu taraf. İkisini aynı bölgeye takarsanız %90 sigorta atacak. Kısa devre olur. Bu şekilde. Şimdi makineyi toplayayım, çalıştırayım, tekrar devam edelim.
Evet. Yan sacı ön tarafı kapattık. Fişini taktık. Parçalarını değiştirdik. Bir tek üst kapağı kaldı. Onda da zaten iki tane vida var. Bu filtrelerini falan temizledik. Zaten komple temizledik. İşte dolap kurulundayı açtım. Start veriyoruz. Makinamız başladı. Şimdi bu motor zaten dönüyordu. Önemli olan o parçasını değiştirdiğimiz şuradaki kompresör, ana kompresör. Yani ısıtan parça. Onun sesini duymamız lazım. Ben de merakla bekliyorum. İnşallah duyarız. Yoksa çok yüksek fiyatları var ana motorun. Yeni makine alabiliriz. Biraz şimdi havalandırma yapacak, sonra devreye giriyor. Bakalım. Evet, motorumuz çalıştı. Hızlı program aldım. Daha çabuk devreye girdi. Çok şükür bunu da böyle atlatmış olduk. Yardımcı olabildikse ne mutlu. Kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.